Bundan sonra abi yorum atana buradan teşekkür edelim.
Evet, yorum atana buradan teşekkür ederim. Hatta Mustafa Akat'tı galiba yorum yapan.
Ne abi?
Mustafa Akat'tı galiba yorum yapan. Ona buradan teşekkür ediyoruz. Bizi takip ettiği, dinlediği, etkileşim verdiği için. Pis Burun 8. bölümüyle karşınızda. Ben Barış.
Ben Cihan.
Herkese merhaba.
Herkese merhaba.
Buna pis burun derler koçum.
Bugün mutluyuz ya.
Evet, bugün acayip mutluyuz hem de.
Haftalar sonra rakibe basan, ısıran, istekli, gerçekten bir taktiği olan Boluspor izledik.
Evet, sahada ne yaptığını bilen, istediklerini çok rahat uygulayabilen ve maçın başından beri kontrol elinde tutan bir Boluspor gördük. Bu acayip mutlu etti beni.
Vallahi beni de abi ilk defa bir planımız vardı.
Evet, ilk defa bir planı vardı Boluspor'un ve maçı izlerken ne yapmaya çalıştıklarından o kadar iyi anlaşılıyordu ki. Yani ilk andan itibaren kontrolü elde tutup mücadeleyi bırakmayan, lider olması sebebiyle, iyi futbol oynaması sebebiyle Bodrum'a karşı sürekli kontrollü, basan, mücadele eden bir futbol izletmek istediler bize ve bunu izlettiler.
Ya evet, bir de geçen hafta hocayı o kadar gömdük. Belki de gömmemiz işe yaradı. Bu sefer gerçekten bir plan vardı. Bir şey, bir oyun vardı.
Belki de.
Yani hazırlanılmış. Bu da sistematik olarak geçen hafta nasıl hocaya yazdıysa bu hafta da hocaya yazdı yani.
Tabii geçen hafta nasıl hocaya eksi yazdıysa bu hafta da artı olarak yazdı. Gerçekten dediğin gibi senin de maçı izlerken düşündüm yani iyi hazırlanılmış, Bodrumspor iyi analiz edilmiş ve ona göre bir oyun planı ortaya konuldu ve bunu da sahada futbolcular çok güzel uyguladı. Ve sonuçta da 3-0'lık net bir skorla 3 puanı hanemize yazdırdık.
Evet, bu oyun güzel.
Bu oyun güzel.
Bravo.
Bunu sezonun geneline yayarlarsa müthiş müthiş olacak ya.
Evet.
İşte orada bir dengesizliğimiz var ya zaten. Geçen haftalardaki futbola bak, bugün futbola bak. De istenildiği zaman olabiliyormuş yani.
Abi işte futbolda taktik önemli, teknik direktör önemli. Yani ne kadar yetenekli futbolcuların olsa da bir şekilde bir plan yapman gerekiyor yani.
Kesinlikle yani çok iyi futbolcuların var. Çok bireysel özellikleri de takım oyununa uygunluk anlamındaki özellikleri de çok iyi futbolcuların var. Ama bunu koordine etmeyi bilmiyorsan, bunu koordine edebilecek bir teknik direktörün yoksa o silahların çok da bir anlamı kalmıyor yani.
Evet.
O özelliklerin.
Aynen öyle. Bak Hasani bugün Hasani'ydi işte.
Evet, Hasani bugün
Özüne döndü çok şükür.
özüne döndü. Ama bugün sahada daha iyi olan adamlar da vardı Hasani'ye göre. Doğancan Davas'ı ben çok beğendim bugün. Raşit Akambi bugün çok gününde bir Raşit Akanbi'ydi.
Evet.
Zaten golünü de attı, asistini de yaptı.
Bir şey söyleyeyim mi? Lima da toparlandı.
Evet, Lima'yı da ben beğendim bugün. Ya takımda kötü diyebileceğimiz bugün kimse yoktu zaten. Hani
Abi benim var ya.
kim?
Ben ısrarla haftalardır senin kaleciyi beğenmemen, benim beğenmem. Ve bunun arkasından bu hafta ilk defa diyorum ki o ikinci gol var ya, elle oynadı.
Offside olan.
Yok, elle oynadı, iptal oldu. Bodrum'un attığı.
Bodrum'un attığı.
Tabii elle oynamadan iptal ediyor.
Ha evet, kafasının üstünden geçti top ya.
Evet. Ya orada abi adam şut çekiyor. Bizim kaleci yakın kameradan bak, top kafasını çekiyor toptan.
Evet, yana şey yapıyor, çeviriyor kafasını.
Yani kalecisin sen, korkma o kadar o toptan yani.
Aynen öyle. Karşılayacaksın topu. Vücudunu koyacaksın, elini koyacaksın, bir şey yapacaksın yani.
O top, hiçbir şey yapamıyorsan yumruklayacaksın topu, göndereceksin yani.
Aynen öyle. Adam elle kontrol etmese atmışlardı gollerini.
O tabii canım, orada kaçamazsın yani o toptan. Nasıl?
Aynen öyle.
Ben bugün ilk defa yani bak kaçıncı hafta oynandı, 13 mü 12 mi?
Galiba 12.
Yani ilk defa kaleciyi kalecinin yaptığı bir şeyi eleştirme durumundayım şu an yani.
Ya şeyde de hatası vardı. Offside'dan sayılmayan gollerinde de çok şey bir vuruştu, yumuşak bir vuruştu. Onu elinden sektirdi.
Evet, çektirdi.
Offside olmasa orada da yiyecektik golü.
Evet.
Net bir offside'tı tabii bu arada. Nasıl diğeri net elle kontrolse bu da net bir offside'tı ama o top sektirilmez ya.
Evet.
Sert bir vuruş değildi yani.
Bu arada var ya abi, kırmızı kartta adamın ayağı yanlışlıkla geliyor bizim futbolcunun ayağına. Yani temas etmese bir şey yok.
Evet, yanlışlıkla da gelse gene de tehlikeli hareket olduğu için tabii.
Ya tehlike ya, kırmızı kart zaten ama ilk müdahalesi yine topa yani adam.
VAR da uyardı. Aynen. Evet ama işte aynı şeyin milli takımda Barış Alper'in gördüğü kırmızı kart gibiydi. Barış Alper'in de ilk müdahalesi topaydı ama ayağını geri çekemeyeceği için adamın ayağına da basmış bulundu.
Evet işte. Evet.
Aynı onun gibi bir pozisyon oldu. Liço'nun ayağını kıracaktı neredeyse.
Liço demişken bu arada ya abi ilk golde o topu nasıl kafayla direğe vurdun ya?
<laughs> Evet ya.
Ah ya vur desem vuramaz ha.
<laughs> Doğancan'ın önüne gelmese o top.
Ha ya.
Direkten gelip. <laughs> Evet ya, ben orada gol olacağını da beklemedim açıkçası. Hani korner kullanılacağı sırada çok enteresan oldu zaten o pozisyon. Ama güzel oldu tabii şeyden sonra, özellikle 25.
Evet ya.
dakikada Bodrum kırmızı gördükten sonra 10 kişi kaldıktan sonra gene bir tedirgin oldum. Daha önce iki tane maçta böyle rakip 10 kişi kaldı ve uzun süre 10 kişi oynadı. Biz bir türlü üstünlük kuramadık. Onun bir tedirginliğini de yaşadım. Acaba şey yapar mıyız? Gene bocalar mı? Çünkü çok güzel başladık. 11-11 iken çok güzel başladık. Maçın başından beri rakibe üstünlüğümüzü kurduk. Sahada kontrol bizdeydi. Dedim oradan sonra bir bocalar mıyız yine 10 kişi kaldı rakip diye ama korktuğum olmadı Allah'tan.
Hı hı.
14 dakika sonra golü de bulduk ilk yarı bitmeden.
Evet.
Zaten içimden o geçmişti. İlk yarı bitmeden bir tane gol bulsak ikinci yarı daha kolay olur diye düşünmüştüm.
Ya Liço bana saç baş yoldurdu da benim ikinci beğenmediğim bir şey de oyuncu da abi Barış hala yavaş.
Düşündüğüm gibi de oldu. Barış evet ya o sakatlıkların şeylerini bir atlatamadı diye tahmin ediyorum. Ama gene de bir şey vardı ya.
Yani o
Gene mücadelesi, bir çabası vardı. Yani tamamen de böyle şey kötü de diyemem yani.
evet ama hala işte, evet yani biraz daha ileri geri oynayan bir kanat oyuncusu olsa daha iyi olabilir. O işte Fenerbahçe'ye geldiği ilk zamanlar işte zaten gençti bayağı.
Evet. Hı hı.
Genç yıldız olarak gelmişti. O zaman bayağı iyiydi. Ben seviyordum yani. Beğeniyordum.
Ama genel olarak takım bu hafta
Ya takım zaten
helal olsun dedirtti ya. Takdir eden helalleyen takımı bu sene. Bu hafta.
<laughs> Aynen öyle abi. Ama işte bak ne kadar geçen hafta gömsek de hocayı işte burada aynı oyuncu grubuyla oynadı abi.
Evet, aynı oyuncu grubuyla oynadı.
Yani bir planı vardı işte. İşte o plan oldu mu oluyor.
Evet. Bu hafta takımın başındaki 3. maçıydı. Ya, demek ki <laughs> kendi sahamızda oynayacağımız maçı beklemiş hoca. Şeyden sonra Iğdır maçı beraberlik, Çorum maçı beraberlik.
Artık nasıl bir hazırlanma süreci olduysa bu çok güzel olmuş. Bunu devam etsinler yani.
Evet, bence de ya bu taktik, teknik çözümleri nasıl yaptılarsa bu hafta buna devam etsinler. Bu hafta yani çok iyi geldi Boluspor'a bu. Bu 3 puan, 3 golle lidere karşı alınan 3 puan belki de Çorum maçını kazanırsa liderlikte ne diyeceğiz biz Bodrum'u? Yani her halükarda ama lider bile kalsa önemli bir darbe vurduk yani Bodrum'a.
Zaten evet yani zaten istatistiklerde de üstünüz bayağı bir.
Evet. Toplu oynamada, şutta, pasta bayağı bir üstünüz. Ya kontrol tamamen bizdeydi zaten oyunda. Hani şimdi şey de denebilir, 10 kişi kaldıktan sonra da oldu ama 10 kişi kalmadan önce 25 dakikalık bölüme baktığımızda da Boluspor maçın başından beri zaten hep sahada hakimiyeti eline almıştı.
Bir Evet. Ama abi bak hep haftalardır konuştuğumuz bir mevzuda hala eksiyiz. Ama bu eksik biraz kapanmış duruyor. İkili mücadelede 44'e 39 gerideyiz mesela.
Hmm.
Fizik gücü ve şey hava topu kazanma yine fizikle alakalı bir durum. Bunda da gerideyiz ama çok geride değiliz yani 39'a 44, 12'ye 9 gibi bir şey.
Evet, çok da şey bir uçurum yok yani fark olarak.
Yani evet yani bunda da bir gelişme var ama biraz daha gelişmesi gerekiyor.
Evet, 1-2 hafta sonra o da hallolur diye tahmin ediyorum. Ya bir mücadele vardı zaten sahada. O mücadele olmasaydı zaten olmayacaktı bu. O yüzden
Şimdi haftaya yenme zamanı işte.
efendim?
Şimdi Bandırma'yı yenme zamanı haftaya.
Evet, şimdi Bandırma'yı yenme zamanı. O şeytanın bacağını kırmamız lazım artık. Şansımızın tutmadığı bir takım Bandırma.
Evet.
Böyle konuşarak da kötüyü çağırmak istemiyorum. Bandırma maçı da güzel olacak, inanıyorum. Çünkü şu an bugün bu takım çok güzel moral kazandı. Yani sahada o kadar akılcı oynadı ki, o kadar yapması gerekenleri yaptı ki önümüzdeki haftalar içinde umut verdi. Kendi açılarından da işte moral anlamında, motivasyon anlamında
Kesinlikle öyle. Yani 6 hafta sonra alınan 3 puan abi.
umut verdi. Evet.
Ve 3 golle alınan bir 3 puan. Lidere karşı alınmış bir 3 puan. Artık buradan sonra biraz gaza alıp gitmek lazım.
Evet, daha farklı da olabilirdi bu maç, hatta 5-6 bile olabilirdi.
Tabii.
Doğancan'ın daha 0-0 iken 10 kişi kalmadan Bodrum girdiği iki tane pozisyon var az farkla dışarı çıkan. Bir kafa vurdu, bir ayakla yandan dışarı gitti. Onlar da girebilirdi. Daha ikinci yarıda da hani önemli pozisyonlarda yakaladık. Ya bugün pozisyon zenginliği açısından da Boluspor elinden geleni her türlü yaptı. Ya bu maçı kazanmak için ne varsa ne gerekiyorsa yaptı Boluspor.
Ya abi sahaya çok güzel yayıldılar.
Evet.
Yani pas atacak opsiyon çok fazlaydı. Pas atıyorsun, attıktan sonra da bitmiyor tabii. O kaçman lazım yani bir yerlere. O kaçışlar da çok iyiydi. Uzun toplar bile iyiydi abi bugün.
Kesinlikle paslar genel anlamda yerini buldu.
Yani evet.
Yani uzun uzun pas, kısa pas yüzde olarak Boluspor orada da çok başarılı bir performans ortaya koydu.
Evet, şu an abi 9. sıradayız. Çok şükür.
Çok evet.
Yani bugün karaları da bağlamış bir şekilde konuşuyor olabilirdik.
Evet, onu da konuşuyor olabilirdik ama şu an playoff'a yaklaşmış bir Boluspor konuşuyoruz.
Tabii 9. sıradayız ama
Tabii iki sıra altındayız playoff'un.
Bandırma oynamadı. Bandırma oynayacak. Eğer kazanırsa bizim üstümüze çıkacak. Haftaya da biz Bandırma ile oynuyoruz zaten.
Evet, o deplasmandan da güzel bir sonuçla dönersek. Ama inanıyorum yani bu takım umut verdi. O maçı da alıp gelebilir yani.
Zaten bu gazla artık
Bu gazla da alsın, zaten deplasman takımıyız.
yani bir şey olsun ya. Playoff rövanşı gibi olsun ya. Evet.
Evet ya, geçen sene talihsiz bir şekilde canımız yandı playoff'ta.
Yani biraz öyle düşünürsek belki biraz daha gaza gelmiş oluruz.
Evet, biraz daha gaza gelmiş oluruz. Umarım da alır geliriz. O 3 puan çok önemli olacak. 17 puandayız, 20 olacak. O bizi belki 5. 6. yapacak önümüzdeki hafta.
Evet. Yani abi altımızdaki herkes oynamış aslında. Bandırma hariç. Bandırma yenerse 19 puan olacak.
Hı hı.
Bizim puanımız 17. Bizim üstümüze çıkmış olacak. Biz 10. olacağız.
Haftaya ama yenersek onları gene üstlerindeyiz.
Haftaya yenersek tabii. Yani Bandırma kimle oynuyor ki? Bakalım. Iğdır'la deplasmanda oynayacakmış. Zor maç aslında. Yani
Aslında evet, yani berabere bile kalsa iyi aslında bizim açımızdan.
tabii.
Yenilmese bile.
Yani berabere kalsa puanlarımız eşit olur.
Evet.
Daha kafa kafaya bir maç oynanabilir yani.
Haftaki maç zaten evet kafa kafaya bir maç olacak. O çok belli şimdiden.
Bir de Sakarya'nın kaybetmesi aslında işimize geldi. Çünkü Sakarya kazansaydı biraz daha aşağıya düşecektik.
Her anlamda bizim için çok karlı bir hafta oldu.
Evet, bu arada kümeyle arayı açtık. 11 puan var.
Evet, işte bu haftaki galibiyet o anlamda çok önemliydi. İşte ballı kaymak oldu ya bu hafta. Hem kümeden uzaklaştık, playoff'a yaklaştık, lideri yendik ve öyle zar zor 1-0 falan da değil, gayet üstün oynayarak 3-0 gibi net bir skorla.
Evet. Evet. Biraz evet.
Ya bu hafta futbolcuları, teknik ekibi, Ertuğrul Hoca'yı, yönetimi, herkesi tebrik etmek lazım yani.
Bu ateşin bizi en azından ilk üçe taşıması lazım ya.
Evet, ilk üçe taşıması lazım. En azından üçüncü olsunlar, direkt finalde olalım ya playoff'ta. İlk ikiden çıkamazsak.
Evet.
Gönül ister ilk ikiden çıkalım tabii ki ama olmazsa da üçüncü olalım, direkt playoff'ta finalde olalım ya.
Evet. Evet, o zaman haftanın sorusu geliyor. Bu oyunla nedir abi? Süper Lig ihtimali.
Bu oyunla Süper Lig ihtimali %80-90.
Ben %100 diyorum abi ya. Ben bu oyunla ilk ikiden çıkar diyorum yani.
Evet ama bu oyunu işte sezona yaymalı. Yani bir maç öyle 3 maç gene bocalayan bir Boluspor değil. Bu oyun her maç olursa sezon sonuna kadar bence de %100. Ama arada tökezlemeler olursa %80-90, 70 oralarda düşebilir. Ama hafta hafta oyun oyun konuştuğumuzu düşünürsek işte bu oyunla bence de %100. Diri, mücadele eden, ne istediğini bilen bir Boluspor gördük. Ben acayip mutlu oldum yani bundan.
Evet ya.
Bir de şöyle bir enteresan bir şey var. Onu da unutmadan ekleyelim. Gayet fair play çerçevesinde bir oyun da ortaya koydu Boluspor. Hiç sarı kart görmeden maçı tamamladı. Bu sezonda bu bir ilk.
Evet, hiç kart görmeden maç tamamladı.
Evet. Bunu da 7/24 Boluspor sayfasından gördüm. Bu bilgiyi de oradan aldık. Onlara da teşekkür ederiz bu bilgi için.
Sağlık. Ha Yarenlere bir şey diyelim.
Görülmeye değerdi.
Evet
Maç sonu da taraftarla futbolcular güzel kenetlendiler. Hatta Boluspor sayfasından biz Boluspor'uz paylaşımı da yaptı. Galibiyet paylaşımı.
yani sonuç olarak abi bu haftayı da bu oyun Boluspor'a çok yakıştı diyelim.
Evet, Boluspor'a çok yakıştı bu hafta da bu oyun. Ya bu hafta şunu söyleyebilirim. Senle maç öncesi de konuştuk ya. Lideri yensek ne güzel olur.
Evet.
Bu hafta olur mu acaba falan diye konuşuyorduk maç öncesinde. Ya tanımlayabileceğim şey bu hafta lideri yenmenin dayanılmaz hafifliği.
Yani
Bu müthiş bir şey ya. Şu an o beni maçı izlerken çok şey yaptı yani cezbetti.
Ben o hafifliği hissettim yani lideri yenerken.
Evet. Güzel futbol izlemek
Evet, güzel futbol izlemek.
gerçekten insanın ruhunu uçuruyor.
Özlediğimiz, görmek istediğimiz bir Boluspor görmek.
O yüzden bunun devamını istiyoruz. Sayın
Hatta hafta içi lafını kestim ama hafta içi son yayınladığımız Çorum maçından sonraki bölümümüze Çorum'dan bir takipçimiz yorum yapmıştı.
Evet, ona da buradan selam.
Ona da buradan selam olsun. Boluspor'un Süper Lig'de olmayı hak ettiğini söylemişti kendisi, sağ olsun.
Sağ olsun valla.
Evet, yani şehir dışından arkadaşlarımla da konuşuyorum. Onlar da aynı şeyi söylüyorlar. Boluspor Süper Lig'de olmayı hak ediyor. Umarım bu sene çıkar diyorlar. Biz de bu güzel temennilere tabii ki katılıyoruz. Boluspor'u Süper Lig'de görmek istiyoruz. O sene bu sene olsun.
İnşallah olur.
İnşallah.
Çorum arkadaşımıza da selamlar buradan.
Evet, selamlar, sevgiler Çorum'dan bizi dinleyenlere. Bizi dinleyen herkese daha doğrusu genel olarak da.
O zaman bu haftalık bu muhteşem oyun ve muhteşem taktikle diyeyim. Hocaya da teşekkürler buradan.
Evet, Ertuğrul Hoca'ya da buradan teşekkürler.
Dinleyicilere de hepinize teşekkürler.
Herkese teşekkürler. En son diyorum işte ne istediğimi bilen bir Boluspor izlemek büyük keyif.
Kesinlikle.
O zaman bu hafta da bu kadar. Herkese selamlar.
Herkese selam.
Buna pis burun derler koçum.